Gayet güzel.
Haydi.
Bundan 2 ay önce ASKF Başkanımız Mehmet Şimşek'le birlikte bir araya gelip U17 milli takım maçlarını izlerken neden Burdur ilimizde de bir kadın futbol takımımız olmasın diye bir yol haritası çizdik. Ve kadının gücünü tribünlerde değil sahalarda da görmek istedik ve bu neticeyle Altan hocamız başta olmak üzere Salih hocamızla, Ramazan hocamızla ve idarecimiz Mehmet hocamızla birlikte bu işe baş koyduk. Hepimiz de biliyoruz ki şu anda Türkiye genelinde futbol en revaçta olan spor müsabakaların başında geliyor. Ve bu nedenle bizler de kadın futbolunu sahalarda görmek istedik ve bu neticeyle Burdur'da bir ilki gerçekleştiriyoruz. Ve Gençlik Spor Kulübümüz adına kadın futbolunu şu anda 3. ligden başlatmayı hedefledik. Ve bu nedenle bugün 24 tane sporcumuzla birlikte bu yola baş koyduk. İleriki zamanlarda inşallah bu sayımızı hem altyapılarda hem üst yapılarda arttırıp ikincilik, birincilik ve Süper Lig'e kadar da çıkartmayı planlıyoruz. Bugün hepimizin de bildiği gibi Türkiye'de ve dünyada artık kadınlar bütün müsabakalarda kendini göstermeye başladı. En son olimpiyatlarda, Tokyo olimpiyatlarında, Paralimpik'te, golbol'da kadın milli takımımız olimpiyat şampiyonu oldu. Dün izlemiş olduğumuz kulüpler arası dünya şampiyonasında iki güzide kulübümüz kadınlarda final oynadı ve voleybolda Eczacıbaşı birinci, Vakıfbank ikinci oldu. Ve bu kadının gücünü sahalarda da göstermiş oldu. Eski yıllarda baktığımız zaman tribünlerde hiç kadın seyirci yokken bugün ise bütün tribünlerde artık kadınların sayısının daha da çok arttığını gördük. Ve biz kadınların tribünlerde değil, statlarda, salonlarda, her yerde olmasını istedik. Bu vesileyle sağ olsun hocalarımız da bize destek verdi ve ilk 3. lig ekibimizi oluşturmuş olduk. Ben inanıyorum ki en iyi şekilde Akdeniz bölgesinde bizleri temsil edecek ve bu neticelerle birlikte kendilerine gösterip ve altyapıyı da oluşturmak kaydıyla önümüzdeki süreçte ben Burdur takımlarının üst liglerde de yer alacağına inanıyorum.
Kıymetli sporcularımız, kıymetli basın mensuplarımız, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. 1886 yılında başlayan kadın futbolu serüveni dünyada Türkiye'mize 1990'lı yıllarda oynanmaya başlandı. Zaman zaman kulüplerimiz şampiyonlara katıldılar. Kadınlarımız İlimizde daha önce bir takımımız ligde yer aldı ama Genç Spor Kulübü olarak ilk defa bir takımımız faaliyete katılıyor. Biz bu anlamda kadın sporuna destek veren, kadın futbolumuza destek veren Genç Spor İl Müdürümüz Sayın Orhan Kemerkaya'ya, antrenörümüz Salih Hanım'a, antrenörümüz Altan Bey'e, teknik sorumlumuz Mehmet Bey'e, antrenörümüz Ramazan Bey'e ben böyle bir oluşuma katkı sağladıkları için Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı olarak hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten kadınlarımıza değer verildiğinde, kadınlarımıza imkan verildiğinde neler yapılabildiğini biraz önce Sayın Müdürümüz anlattılar. İnşallah biz de bu değeri kat kat hep birlikte el birliğiyle vererek Burdur'umuzda sporun daha üstlere, daha üstlüklere çıkması için gerekeni el birliğiyle yapacağız. Hedefimiz daha üstlükler, başarı, başarı, başarı. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık.
Buraya geldiğimde 2-3 öğrenci vardı topla haşır neşir olan ve bunlar benim dikkatimi çekmişti. Bu yüzden bu kararı aldım, futbol kadın takımını kurma kararını. İlk süreçlerim çok zorlu geçti. Bir yıl boyunca burada tek başıma antrenman ve tek toplu antrenman yapmalarım oldu. Bu süreç beni çok yordu. Fakat ikinci yılında Altan Hoca ile tanıştık. Yani Altan Hoca'nın aramasıyla, beni duymasıyla başladı. Bu sahaya bu şekilde şu an bulunmamız bu şekilde oldu. Mehmet Şimşek Hocam ve il müdürümüz Orhan Hocam. Özellikle çok teşekkür ederim hepsine. Şu an onlar sayesinde buradayız. Bu süreci yaşıyoruz. Ben elimden geleni yapacağım. Bu süreçte kızları yalnız bırakmayacağım. Yani ben bu işi severek yapıyorum. Yani gönül rızası olarak yapıyorum. Yani bu işte bir kazanç, bir şey beklemiyorum. Ben kızların yerinin sokaklar değil de saha olduğunu düşünüyorum. O yüzden tüm Burdur halkına sesleniyorum. Haydi kızlar sahaya.
Yıllardır bu işe gönül verdim. Severek yapıyorum. Bu sene de kadın futbol adına böyle bir kuruluş tekrardan Burdur'umuzda gündeme geldi. Hemen geldik tabii ki de. Bir sürü bu işe gönül vermiş kızlarımız var. Burdur halkımızın desteğini bekliyoruz. Kadınlara olan görüşlerinin futbolla değişeceğinden eminiz. Yani kadınlara ülkede genellikle futbol oynayamaz. Futbolda işi ne? Yani futbol bir erkek spordur gözüyle bakılıyor. Biz buna tamamen karşıyız. Görsünler, bizi desteklesinler, maçlarımıza gelsinler. Öncelikle sabırlı olsunlar. Antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Bizim maçlarımızda, tribünümüzde bizi desteklemelerini istiyoruz.
Gerekli desteği zaten İl Müdürümüz Orhan Kemerkaya ve ekibi gösteriyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam etsinler. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Futbolu kendim bildim bileli çok seviyorum. Birinci sınıftan beri de oynuyorum. Okul takımlarımda olsun, lisede olsun. Çok severek oynuyorum. Sahada oynarken çok özgür hissediyorum kendimi. Herkese yani futbolu sevmesini isterim açıkçası. Çünkü çok güzel bir branş, takım oyunu ayrıca. Hep beraber maçlara gitmek, maç yapmak çok eğlenceli. Yani bizi bazı kötü alışkanlıklardan da uzak tuttuğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Aslında futbol sadece erkek takımı değil. Biz okulda, okul takımlarımızda olsun, ortaokulda olsun erkek takımlarıyla da maç yapardık. Onlardan daha iyi oynadığımızı da düşünüyorum ayrıca. Daha iyi taktik olsun. Ama sadece erkek takımı olarak görüyorlar. Ama biz bunu öyle, bunu değiştireceğiz biz. Değiştireceğimize inanıyoruz ve gelişeceğimize inanıyoruz. Bu şekilde. İyi ki Burdur'da bu takım kuruldu. Çok mutluyuz. Antrenörlerimizi çok seviyoruz. Bu şekilde.
Çok mutluyuz. Hani biz mesela kızlar olarak hani hep kızlar top oynayamaz diyerek büyüdük. Mesela ben okulda futbol benim küçüklüğümden beri var. Dedem benim futbolcuydu gençken. Hani küçüklüğümden beri bir futbol merakım var ama sınıfta mesela erkeklerle oynamak istiyorum. Hani erkekler kızlar top oynamaz, oynayamazsın gibi şeyler yapıyorlar, dışlıyorlar ama mesela burada sadece kızlarla bir takım halinde oynamamız bizim için çok güzel bir avantaj. Hayalim milli takıma gidebilmek, Beşiktaş kadın takımında oynayabilmek. Hayalim bunlar.
Küçükken mahallede 4 oğlan 2 kız olarak büyüdüm. Hani ne oynanacak? Futbol oynanacak. Biz de o şekilde büyüdük. Abilerimiz, ablalarımız hep bu şekilde eğitildi. Küçüklükten gelen bir futbol sevdası oldu. Hani sürekli görüyorduk. Şimdiye kadarki büyük takımlar futbol takımı çıkarmayasıya kadar hani diyorduk yani işte biz de bir gün olur muyuz? İnşallah biz de o sahalara gider miyiz diye. Çok şükür bugünlere gelebildik. Bana da bir milli takımdan şey olmuştu hani çağrılmıştı, bir davet edilmişti. O günkü heyecanı asla anlatamıyorum ve şimdi ben de eski takımdan da hani transfer oldum buraya. Çok hani nasıl söyleyeyim, çok heyecanlı bir durum. Sahaları gerçekten çok seviyorum. Korona zamanları geldiğinde çok ümitsizliğe kapılmıştım ki ben gibi birçok arkadaşım vardı. Şimdi çok farklı oldu yani ümitlerimize tekrar böyle devam ediyoruz. Bize de burada oynama şansı sunan tüm başlarımıza çok teşekkür ederim.
Yani kendimi bildim bileli futbolun içindeyim. Hani çok küçüklükten geldim. Profesyonel olarak daha yeniyim. İnşallah güzel şeylere imza atacağız.
Şimdi mutluyum. Futbol benim için çok şey ifade ediyor. Bütün stresimi, sıkıntımı, her şeyimi unuttuğum bir yer. Kendimi tam olarak buraya kilitlediğim bir yer. Çok mutluyum. Çok güzel bir şey ya.